Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün erkek bebekler için çok tatlı, çok şirin, fiyonklu bir patik modeli anlatacağım. İki şişle öreceğim arkadaşlar. Modelim iki şişle yapılıyor. İlk defa yapacaksınız bile hiç tereddüt etmeyin. Benimle birlikte kolaylıkla yapabilirsiniz. İki renk kullanacağım. Şiş olarak da 3 numara şişle öreceğim. Ben patik ipiyle yapacağım. Siz elinizde kalan atık iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Ne kadarlık bebekleri olur diye sorarsanız ben ipim patik ipi arkadaşlar. 3 ay ile 1 yaş arası olur. Ama sizin elinizin sıkılığı, genişliği de önemli. Ona da dikkat edin ya da yorum kısmına yazabilirsiniz. Benim elim sıkı ya da geniş, aynı mı başlayayım, daha mı fazla başlayayım diye sorabilirsiniz. Evet, hazırsanız şöyle iplerimi kenara alayım. Evet, açık bej ipimi aldım. Siz koyuyla da başlayabilirsiniz. Ben taban kısmını açık yapacağım. Üst kısmını koyu yapacağım. Alt kısmı da koyu yapabilirsiniz. Size kalmış. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Tek sayı arkadaşlar. Tek sayı benimle aynı yapmak isteyenler 52 tane ilmek atalım. Topuk artırması yapmayacağım. Kolay olsun istiyorum. Bu şekilde 52 ilmek atıp döneceğim. Evet, 52 tane ilmeğimi attım. Şöyle çevirdim. Haroşa yapacağız. Haroşayı ben ön yüzden de düz, arka yüzünden de düz olarak örüyorum. Evet, haroşa örerek sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. Son iki ilmeğim kaldı. Onları da örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Bakın, ön yüzde bir sıra haroşam oluştu bile. Şöyle ipi kendime doğru alıp ilk ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Kenar düzgün olsun diye. Ve yine haroşa örgüme devam ediyorum. Artırma, eksiltme hiçbir işlem yok. 9 sıra haroşa olana kadar örelim. 9 sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Beraber sayalım. Bakın 3, 6, 9 sıra oldu. Burada diğer rengimi alıyorum. Şöyle ilk ilmeğimi şöyle çevirdim. Buraya geçirip şöyle düğüm atalım arkadaşlar.
Evet. Bir sıra haroşa öreceğiz. Şöyle bu ipimi de biraz uzun bırakıyorum. Taban kısmını dikeceğiz o yüzden. Her renk kendi rengiyle dikeceğiz. Şöyle uzun bırakıp kesiyorum. Evet, bir sıra haroşa örelim bütün ilmeklerimizi. Evet, bir sıra haroşa olacak şekilde ördüm gördüğünüz gibi. Şimdi burun oyuntusuna başlayacağız arkadaşlar. Şöyle ben işaretleyici alayım. 21 ilmek sağda, 21 ilmek solda, ortada 10 ilmek kalacak şekilde ayarlayalım. Şöyle 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 21. Şöyle 22. ilmeğime işaret koyuyorum. 21 ilmek sağ tarafta ayırdım. Sol tarafta da aynı şekilde 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 21. 22.ye işaret koyuyorum. Ortada bakın, ortada 3, 6, 9, 10 ilmeğim var. Kahve ipimi aldım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve haroşa, yani düz örerek ilerliyorum. Evet, haroşa örerek şöyle ilk işaretimize kadar gelelim. Evet, haroşa örerek ilk işaretime kadar geldim. Bu ortada bulunan birinci ilmeğim arkadaşlar. Sayıyorum. Bakın onu da örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. ilmeği ikisini bir örüyorum. İkisini bir ördüm. Ve çevirdim. Tersinden ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve yine haroşa örerek ilerliyorum. Bu 1, bu 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İpimi öne alıyorum. 10 ve 11. ilmeği ikisini bir ters olarak örüyorum.
Ön yüzde düz çizgi olsun diye ters olarak ördüm. Tersinde ikisini bir ters olarak ördüm. Ve çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ve haroşa örerek ilerliyorum. Sayıyorum yine 2. Şöyle artık işaretlerimizi çıkartabiliriz. Çünkü ayrık duruyor. Bakın oradan anlarsınız. Burada da ayrık duruyor. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. ilmeği ikisini bir ön yüzde düz olarak örüyorum. Ve çevirdim. Çevirdim, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ve haroşa örerek ilerliyorum. Saymamıza da gerek yok arkadaşlar. Şöyle bakın 10 ve 11. ilmek bunlar böyle ayrık duruyor. Oradan da anlayabilirsiniz. Karıştırırsanız sayabilirsiniz arkadaşlar. İpi kendime doğru aldım. 10 ve 11. ilmeği ikisini bir ters olarak örüyorum. Ters tarafında. Çevirdim. Ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ve yine haroşa örerek ilerliyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. ilmeği ikisini bir düz olarak örüyorum. Bakın kenarlarda eksilttiğimiz kısımlar düz olarak ilerliyor burun kısmı. Çevirdim. Çevirdikten sonra ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve haroşa örgümüze devam ediyoruz. Tersinde mutlaka 10 ve 11. ilmeği ikisini bir ters olarak örelim. Çevirdim. İlk ilmeği örmeden aldım. Evet, bu işlemi ne kadar devam ettireceğiz? Bu şekilde öreceğiz. Şöyle sağ tarafta 12 ilmeğim kalacak. Sol tarafta da 12 ilmeğim kalana kadar burun oyuntusu yapacağım. Şöyle 10 ve 11. ilmeğimi ikisini bir düz olarak örüyorum. Şöyle yine işaret koyalım isterseniz. 3, 6, 9, 12. Şöyle 12.ye işaret koyuyorum. Sol taraftan da 3, 6, 9, 12.ye işaret koyuyorum. Evet. Sağda ve solda 12 ilmek kalana kadar burun oyuntusunu yapalım.
Evet, tersindeyim. O yüzden 10 ve 11. ilmeği ikisini bir ters olarak örüyorum. Sonrasını göstereceğim arkadaşlar. Evet, burun oyuntusunu tamamlamak üzereyim. Son olarak tersinde 10 ve 11. ilmeğin ikisini bir ters olarak ördüm. Şöyle çevirdim. Sağ tarafta da 12 ilmeğim kaldı. Gördüğünüz gibi. Sol tarafta da 12 tane ilmeğim kaldı. Şimdi ilk ilmeği örmeden alıyorum ve haroşa örerek ilerliyorum. Evet, burun oyuntusunu tamamlamış olduk. Evet, bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Çevirdim. Modelimin ters yüzünde de bütün ilmeklerimizi haroşa olarak örelim. Evet, sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Şöyle çevirdim. Ön yüzdeyim. Burada lastik örgüye geçeceğiz. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters örüyorum. Bir düz. Bir ters, bir düz. Evet, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz örerek sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. En son ters ördüm, bir düz. Son kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Modelimin ters yüzünden de ilk ilmeğimi örmeden aldım. Lastik örgüme devam ediyorum. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Bir düz, bir ters. Evet, bu şekilde lastik örgü yapıyoruz. Ne kadar yapacağız? Ön yüzden 10 sıra olana kadar öreceğiz. 10 sıra ördüğümüzü nasıl anlayacağız? Onu da ördükten sonra size göstereceğim. Evet, 10 sıra örüp döneceğim. Lastik örgü kısmını tamamladım. Kaç sıra ördüm şöyle nasıl anlayacağız? Beraber sayalım. Şöyle bakın, esnetiyorum. 2 sıra haroşa örmüştük. 2 sıra haroşadan sonra bu aradaki ters sıraları sayıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra olmuş. Yeterli diye düşünüyorum. Şimdi ilmeklerimizi keselim.
Evet, ilk iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. İlmeğimi sol şişime aktardım, ikisini bir örüyorum. İlmeğimi sol şişime aktarıyorum ve ikisini bir örüyorum. Evet, bu şekilde bütün ilmeklerimizi keselim. Ne sıkı ne geniş olsun. Nasıl ördüysek o şekilde. Evet, bütün ilmeklerimi kestim. Son bir ilmeğim kaldı. İpimi biraz uzun bırakıyorum dikmek için. Şöyle biraz uzun bırakalım ve kestim. Son ilmeğimi içinden çıkardım. Evet, bu aşamayı tamamladık. Şimdi fiyonk yapımını göstereceğim. Şöyle kenarda dursun. Evet, fiyonk için 13 tane ilmek atacağım. Şöyle hızlıca atayım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane ilmeğimi attım. Yeterli arkadaşlar. Haroşa öreceğim. 6 sıra haroşa öreceğim. Önden de düz, tersinden de düz olarak öreceğim yine. Evet, ilk sırayı tamamladım. Gördüğünüz gibi bir sıra haroşam oluştu bile. 6 sıraya tamamlayalım. Evet, 6 sıra olacak şekilde ördüm. Beraber sayalım. 3, 6 sıra oldu. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Onu sol şişime aktarıp ikisini bir örüyorum. Yine ilmeklerimizi kesiyoruz. İlmeğimi sol şişime aktarıp ikisini bir örüyorum. Şöyle hızlıca ilmeklerimi keseyim. Evet, tamamdır. Şöyle biraz bırakıp kestim. Şöyle saklamak istiyorum arkadaşlar. Tersinden şöyle çevirdim. Bir ipimi şöyle aralardan yürütüyorum. Diğer ipim de aynı şekilde.
Tığ yardımıyla saklıyorum. Evet, fazlasını keselim. Evet, şimdi dikimine geçelim arkadaşlar. Sonra fiyonk şeklini sonra veririz. Şöyle bu ipimi iğneme geçireceğim. Evet, şöyle geçirdim. Düz taraftan dikeceğim. Şöyle karşıya geçiyorum. Şöyle iyice sıkılayalım bu uç kısmı. Böyle karşılıklı batarak dikiyorum. Her rengi kendi ipiyle, kendi rengiyle dikeceğiz. Evet, şöyle tamamladık. Şöyle karşıya geçeyim. İçeriye girip içeriden düğüm atacağım. Evet, düğüm atıyorum. İpin fazlasını kesiyorum. Evet, hazır bu ipimiz elimizdeyken arkadaşlar şöyle düğüm atıp sizinki kısaysa sonra da dikebilirsiniz ipiniz. Şöyle tam ortalı bir şekilde bakın şöyle ortadan şöyle iki sıra sonra aşağı inip iki sıra sonra yukarıya, iki sıra sonra aşağı iniyorum. Şöyle aradan geçiriyorum iğnemi. Bu şekilde saralım. Fiyonk şeklini verelim. 3, 4 sardım. 5 sardım yeterli diye düşünüyorum. Arkadan düğüm atacağım.
Evet, düğüm atıp şöyle buraya dikeceğim arkadaşlar. Hatta ipim yani iğnemdeyken ben dikeceğim. Buraya dikelim şöyle şuradan. Dikip döneceğim. Evet, fiyonku diktim. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki ipimi iğneme geçirdim. Şimdi bu alt kısmı dikeceğiz. Şöyle şuradan yukarıya çıkıp karşılıklı haroşa tellerini alarak dikiyorum. Evet, gördüğünüz gibi diktim. Şimdi alt kısmı dikeceğim. Burada da dış telleri alarak dikeceğim. Şöyle. Evet, tamamen dikelim arkadaşlar. Şöyle burada da büzgü yapabiliriz. Şöyle bir parmak kalana kadar dikelim. Burada da büzgü yapalım beraber. Evet, dediğim gibi son bir parmak kalana kadar diktim. Şöyle burada şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum. Bir tane atlayıp ikinciye batıyorum. Bu şekilde karşı tarafa kadar ilerliyorum. Yuh, düğüm oldu. Evet, olabilir. İnsanlık hali. Şöyle. Yine mi düğüm oldu Allah'ım? Evet. Evet, düzelttim arkadaşlar. Kameranın açısından bazen görmeyebiliyorum. Hoş görün. Evet, şimdi bakın. Şöyle büzdürüyorum, yani çektiriyorum. Şöyle burada biraz sabitleyip Bu şekilde iç kısma giriyorum ve içeriden düğüm atacağım. Şöyle şuraya gireyim. Biraz ilerletip ipimin fazlasını kesiyorum. Evet, tamamdır. Mankenimin ayağına geçireyim patiğimi. Çok tatlı oldu. Evet, mankenimin ayağına da geçirdim. Çok tatlı, çok şirin oldu. Böyle alt kısmı da bu şekilde. Arkası da bu şekilde. Böyle diğer eşini de aynı şekilde örersiniz arkadaşlar. Fiyonku da aynı şekilde örersiniz. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Bu tür modellerin daha fazla gelmesini istiyorsanız yorum kısmına istiyorum yazarsanız sevinirim. Bu modeli şimdi değil de ileride örmek istiyorsanız da kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.